Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tanıtım videosu çekmeye çalışacağım. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Yapabilirsem ve güzel olursa da bunu tüm videoların başına koyacağım arkadaşlar. Güzel olmuş mu olmamış mı lütfen yorumlara yazın. Ayrıca arkadaşlar 16 abone olmuşuz. Sağ olun var olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hadi gidelim. Baktın ki Cincioğlu diye bir kanal var. Hem de 16 abone ve 60 tane de videosu var. Hemen bakalım dediniz. Baktınız ki çok beğendiniz. Bir sürü video, bir sürü şey.
Hepinizi seviyorum.
Adam her şeyi yapıyor.
Evet arkadaşlar, en son böyle kalmıştık.
Adam her şeyi yapıyor. Niye like atmayalım? Abone olmadan da geçmeyelim. Üstün üstlük oynatma listesi de var. Her şey diye bir şey çekmiş. Burada her tür video var. Şu anlık 60 videosu olsa da yakında geçecektir. Eminiz. Bunu da geçmeden etmeyelim.